Selamun Aleyküm çocuklar, ben Arifcan. Bugün yeni bir esma yolculuğu için sizlerleyim. Hiç vakit kaybetmeden yeni esmamızı seçelim. Ama önce şu ana kadar öğrendiğimiz esmaları tekrar edelim. Hadi sen de benimle beraber say. Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mümin, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir, El-Halık, El-Bari, El-Musavvir, El-Gaffar, El-Kahhar, El-Vehhab, El-Rezzak, El-Fettah, El-Alim, El-Kabıt, El-Basıt, El-Hafıt, El-Rafi, El-Muiz, El-Muzil, Es-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Adl, El-Latif, El-Habir, El-Halim, El-Gafur, Eş-Şekür, El-Ali, El-Kebir, El-Hafız, El-Mugit, El-Hasib, El-Celil, El-Kerim, El-Ragib, El-Mucib, El-Vasi, El-Hakim, El-Vedud. Şimdi cam kavanozdan yeni esmamızı seçelim. Evet, seçiyorum. Yeni esmamız ElMecid. ElMecid. ElMecid ne demek Arifcan? Şanı, ululuğu, ihsanı sonsuz olan demektir. Allah Celle Celaluhu zatında ve sıfatlarında en yüce, en mükemmel olandır kelebek. Unutma, kudreti ve cömertliği sınırsızdır. Biraz daha açıklar mısın Arifcan? Mesela ElMecid bize neyi anlatır? Tabii ki güzel kelebek. Şu yüce dağlara bak. Nasıl da heybetli göğe yükseliyorlar, öyle değil mi? İşte Allah'ın Mecid ismi dağlardan bile daha büyük, daha heybetli, daha yücedir. Ama sadece büyüklük değil, aynı zamanda Allah Celle Celaluhu izzet sahibidir. Tıpkı bir sultanın sadece gücüyle değil, aynı zamanda adaleti, cömertliği ve merhametiyle halkına güzel davranması gibi. İşte ElMecid olan Allah da zatının ve sıfatlarının eşsiz mükemmelliğiyle El Mecid'dir. Onun şanı her türlü kusur ve noksanlıktan uzaktır kelebek. Gel ben sana bunu güzel bir hikayeyle anlatayım. Bir gece vakti düşün kelebek. Gökyüzünde milyarlarca yıldız parıl parıl yanıyor. Her biri kendi dilince Allah'ın büyüklüğünü zikrediyorlar.
İşte bu muhteşem kainat, yıldızların, galaksilerin sonsuz düzeni ve ihtişamı, El Mecîd olan Allah'ın kudretinin bir yansımasıdır. Bu gerçekten muhteşem bir bilgi Arifcan. Evet, öyle kelebek. El Mecîd olan Allah Celle Celaluhu, yarattığı en küçük bir kar tanesinde bile sanatını, eşsiz kudretini ilan eder. Bir de Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi düşün kelebek. Ona şanı yüce olan Kur'an-ı Kerim'i indiren, onu alemlere rahmet olarak gönderen El Mecîd olan Allah'tır. El Mecîd olan Allah'ın şanı o kadar yücedir ki sevdiği kullarını şereflendirir. Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde kendi katına çıkartıp hiçbir mahlukun ulaşamayacağı bir yüceliğe yükselten, Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem en büyük şerefle şereflendiren, rahmetlendiren El Mecîd olan Allah'tır. Peki Arifcan, bu isim bizim hayatımıza nasıl tecelli ediyor? Şöyle anlatayım kelebek. Bir insan El Mecîd ismini sürekli sık sık tekrarlarsa Allahü Teala ona güzel bir ahlak verir, itibarlı ve söz sahibi kılar. Verdiği sözde durmasını sağlar. Ona bol bol yardım ettirir. Çünkü Allah El Mecid'dir, yani sonsuz cömerttir. Lütfu ve keremi bol olandır. Bir insan sıkıntıya düştüğünde Ya Mecid diye yalvarır. Çünkü bilir ki sıkıntılarını çözecek, onu zilletten izzete, darlıktan bolluğa çıkartacak olan kudret ve rahmet yalnız O'ndadır. Allah Celle Celaluhu El Mecid'dir. Sevgili arkadaşlar, El Mecid bize Rabbimizin hem zatının eşsiz ihtişamını hem de kullarına karşı sınırsız cömertliğini ve onlara olan rahmetini vurguluyor. O öyle bir sultandır ki şanı göklere ve yere sığmaz ama bir kalbe sığar. Onun şanına layık bir kul olmak için gayret etmeliyiz. Hadi ellerimizi açıp dua edelim. Allahümme ya Mecid, senin şanın her şeyden yücedir Allah'ım. Bizi şanına layık kullarından eyle. Bize dünyada ve ahirette şeref ve ikram lütfeyle. Bizi cömertliğinle rızıklandır ve şanına yakışmayan işlerden muhafaza eyle. Amin, amin, amin. Böylelikle videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip paylaşmayı sakın unutma. Unutma ki bir hayrı yayan o hayrı yapmış gibidir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet ol.